Se- Selam arkadaşlar, ben Can, sizlere bölüm hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hmm, Kafa Topu'nun üçüncü bölüm üçüncü bölümünü oynayacağım. Bir an konuşamadım. Evet, bizim o yarın okul tatil, yarın belki var ya bu akşam iki, bir video daha gelebilir. Çünkü bilgisayardan daha hızlı yükleniyor bu video. Kan ay, kanka <laughs> nereden çıktı? Arkadaşlar bu arada e, intro yapacağım e, telefonda. Daha güzel olması için. Açılmıyor. Açmıyor. Kapat kapat kapat, hiç gerek yok. Bastır. Ay, dın dın çık dın dın. Yes. Bak ilk sıfır, ilk golümüzü attık. Genellikle üç video gönderdim. üç video, üç video, üç <gasps> abi bir şey diyemedim. üç video gönderdim. üç videonun da dur ne diyecektim. Ha üç yani dördüncü video olacak. Daha bunu gönder sayma sayma eğer saymazsak dört video gönderdim. Ay üç video gönderdim. üçün ikisi kafa topu ve hep kafa toplarını yenilerek başlıyorduk. Acaba bu sefer yenebilecek miyiz? E, belki bugün akşam Minecraft'ın ikinci bölümü de gelebilir. Onu söyleyebilirim size. Aa ben malım. Hunger Games çekebiliriz. Aa ben gerçekten malın tekiyim var ya. Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games, Hunger Games. Hunger Games, Hunger Games, hayır. Skywars'ta çekebilir. Aa, abi çekeriz işte ya. Ama isterseniz ikinci bölüm de olabilir Minecraft. Gizemli. İsterseniz Agario da olabilir yani hiç fark etmez. Aslında aklımda bal gibi fikirler var. Onları bir kullanabilirsem. Aa bak kasma işte. Kasma, kasma. Anlıyor musun? Kasma. Kasmalar için çok özür dilerim ama ben videonun sonlarında hep kendi çektiğim videoları izliyorum ve kasma sonucu göremiyorum yani. Eğer kasıyorsa e, gözden kaçırdıysam özür dilerim. Telefondan kaynaklı ve e, içindeki uygulamalardan kaynaklı kastırıyor ve telefonum zaten bence de bana göre eski. Sadece tek sevdiğim yanı büyük olması. Samsung Note iki. E, şunu yapayım. Kendime bir tablette aslında video çekmem gerektiğini, daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Olabilir ya. Allah! Ya abi sayılmaz. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne.
Ha arkadaşlar, e, dünkü videodan önce bir tane video gönderdim. Ay video göndermedim. E, kafa topu oynarken bir tane altı binlik var ya, Süperstar Ligi'ne girdim. altı binliğini oynadım. Adamı göreceksiniz ama adam öyle böyle bir güçlü. Adamın skin'i avatar. Adam bir yenmiş dört bir. Bence yani gayet lig, e, oynayışıma göre bence yani dört birlik bir yenilgi de bana yetti gibi geliyor. Yani altı bin kaybetmem iyi oldu. Keşke onun videosunu çekseymişim ya. Büyük oynadım. Ama olsun. Sanırım diye düşündüm ve bu nasıl yeniyor? Nasıl? Nasıl yenme şansı var? What the heck? What the hell? What the hell? What the hell? Ha, ama bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız Agario'yu nasıl hızlandırtabilirim? Hani var atıyorum Jumbo. Tele bilgisayarda oynuyor ama hızlandırtıyor. Herhalde video video programından kaynaklı geliyor. Herhalde. Eğer ben de hızlandırtabilirsem. O bir öyle bir kastı yalnız. Eğer hızlandırtma gibi bir şansım varsa Agario kesin çekerim yani. Çünkü yani büyüyeceğim. Daha adam yiyeceğim. Bence sıkılırsınız yani. Ben olsam sıkılırdım yani. Açıkçası. Vurdu kaleci. Vurdu. Kaleci çıkaramadı ve gol. Çatalım. Asıl yemedik, yemeyeceğiz. Bu arada yarın okul yok bizim, daha doğrusu. Ee, on ikinci sınıfların sınavı olduğu için şanslıyız. Yani bugün belki bir video daha gelme şansı yüksek. Vurdu ve gol. dokuz dört. Bak iki maçı da yendik şu an. Yeniyoruz yani daha doğrusu. Daha hiç belli olmaz. Belki üç saniyede. Belki belki benim bağlantım kopacak, kopacaktı ve adam üç sıfır yenmiş sayılacaktı. Hani ilk videomda söylemiştim ya arkadaşlar. Ee, acaba oynarken arkadan küçük bir müzik gelse diye. Onu aslında yapma şansım varmış. Video yükletirken ayarlarından baktım, müzikler var ama çok zor. Onu ben bir araştırmam gerekir eğer yapmak istiyorsam. Onu yani daha öyle direkt koyamazsın. Onu bir ayarlaması vardır koyarken illaki. Araştırıp bakacağım. Hayret arkadaşlar, şarkı farkındaysanız şarjım yüksek doksan. Hep üç videomda da şeydi şarjım. Ve bu bizi niye iki sıfır yeniyor? Niye? Bunun bir cevaplaması olmaz lazım. What the fucking fucking fuck. O gol girmeyecek ulan. O gol nasıl girmez ya? Neyse.
Hadi. Abi böyle bir golüm vardı, çok havalı. Ha bu arada arkadaşlar kafa topunda ee, top on yapacağım. Haftada ne kadar video gönderdiysem mesela kafa topunda mesela atıyorum on dakika oynadım değil mi? on dakikada ee, hangisini daha yani bir günde mesela atıyorum kafa topu videosu göndersem e, top on yapabilirim veya top beş yapabilirim yani e, haftada atılan en iyi kafa topu golleri. Öyle bir video göndersem aslında çok iyi olur ama abonem abonem keşke olsa, ay, abonem keşke olsa demeyeyim de artsa bir yani bir artı verse, bir artı verse. Abi nasıl? Lag vardı neyse. Bir artı verse, bir şekil şukul yapabilsem, bir artı verse çok iyi olacak. De neyse artmıyor be. O da iyi. Zamanla arkadaşlar zaten kanal yeni. Bu cumartesi açıldı sadece o kadar. Ve açmak için affedersiniz de. Telefonda zormuş bu işler. İnşallah bu maçı berabere kalsak bile yeter gibi geliyor şu an. Ve az bir tane gol atacak. Ya yapma be. Alttan geçirecektim ya. Uf. Neyse bir maç yenildik. Ama anne messenger. İnşallah tam videodayken mesaj gelmez. Mesaj. Arkadaşlar bir de kafa topunun sağ, e, dakikasını yükseltmeye karar verdim. Eskiden dokuz veya sekizdi. Şimdi on. <laughs> Çok fazla atmış değil mi? En az maç daha yapabileceğiz. Bu herhalde oynamayı bilmiyor. Aynen. Amatör. Ben de amatör. Aynen. Dur. Dur dur. Şey yapalım arkadaşlar. Ee, on tane gol atabiliyorsak ana on tane gol atabiliyorsak atalım. Ee, veya ondan fazla atabiliyorsak paylaşırım. Çünkü amatör olduğu her halinden belli. Daha hareket etmiyor yalnız, onun farkındaysanız. Abi bu kadar da olmaz yalnız. Gerçekten amatör. Astır. Yemen ki. Dur averajım artsın biraz. Abi. Gole. Ubi aşıttırmaya gel koçum. Bizim oralarda da bizi. Şekil şukul mu yapıyorsun koçum? Ay yeah. Aa, küçük bir çocuktun. Diaz balon gel karım ol. Burası nikah salonu. Mani mani galimalar galimalar balimalar içindeki balina var. Okyanus değil lan burada balina. Abi abi aa, hani böyle tipler olur ya, abi derler ya, hiç sevmem o tipler. Abi ha, abini siksinler, tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bence bot iyi bir şey değil. Hani YouTube'da bot. Çüş ya, iyi şeyler değil ya. Bot olmayacaksın abi. İlla hakkınla, alın terinle. İlla. Abi arkadaşlar ne ara on dakika geçti fark. Abi bu zaman nasıl yani? Ya benim çektiğim programda sorun var. Ya da gerçekten zaman hızlıca geçiyor. Son maçımız olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada Fırlamacı Oyun T V kanalına da abone olmayı unutmayın. Bilgisayarda onu da video, bilgisayarda video çekiyorum. Ne ne diyeyim başka, bu kadar. Ha bir de The Best Game Ever diye bir kanal var. Ona da abone olmayı unutmayın. Onu söyleyeyim size. Abi bu kadar ezik olamam. Vur kafayı ver duvarı. Vur kafayı ver duvarı. Of. Abi iyi yaptı hareketini ve Can Doyran nasıl bir kaçar bu gol. Ve arkadaşlar bu arada Kayra diye bir arkadaşım vardı. Evet, vlog çekecek o da. Onunla birlikte oyun videosu çekmeyi düşünüyoruz Minecraft. Ama başka bir dünya açabiliriz. Neden diye sorun, çünkü yani özel bir e, dünya açtık ya sizinle, izleyenler için söylüyorum. O şey, bayağı uzaklaştım herhalde hatırladığım üzere. Uzaklaşınca da bulması imkansız bir şey ve T P'lenmek diye bir şey var mı onu da ben de onu da bilmiyorum ama eğer Samsung kullanıcılar için söylüyorum, şey T P'lenmek var ama Pocket Inventor'ı indirin arkadaşlar. Pocket Inventor'da T P'lenmek var. Hay adamın tövbe estağfurullah. Uy, ama lag vardı, ben bile bile yapmadım. Ay, what the fuck? What the fuck? İnşallah bir kere inşallah Murat abiyle maç yaparız. Bu en en özel video olur vallahi. Eto gitmişti herhalde. Ben bakacağım oğlum, merak ettim. Eto bitmişti. What the fuck? Nasıl gitmez? Buna da attık bayağı ama bu da bizi dört attı. Biz ona on attık. Koçum. Evet arkadaşlar bu kadar. Ee, videomuz bu kadardı. Ne yazık ki hızlı geçti. Bana göre hızlı geçti. Yani video programında mı sorun var? Ben de hiç fikrim yok. Görüşürüz arkadaşlar. İyi bakın, iyi akşamlar yine.